Günümüzde pek çok insan daha kaliteli arkadaşlıklar arıyor. Bu arkadaşlıkları veya mevcut arkadaşlıklarını dostluğa dönüştürmek mümkün. Frekansınız değişmişse eski ortamlar ve insanlar artık size doyum vermeyebilir. İlişkilerde yaşanan uyumsuzluk, frekansına uygun insanları hak ettiğine inanmak ve şikayet etmeyi bırakmak ile başlıyor. Bu meditasyonu isteğiniz üzerine bu amaçla oluşturdum. Bu kaydı araba kullanırken ve dikkat gerektiren bir işle meşgulken dinlemeyin. Ve kanalımdaki pek çok meditasyon gibi en az yirmi bir gün dinlemenizi öneririm. Birazdan sana yapacağım olumlama ve önerileri zihninde canlandırabilir, hatta hissetmeye odaklanabilirsen derin zihninde daha kolay kabul görecek ve bilinçaltınla bütünleşecektir. Şimdi yalnız olacağın ve kendini en rahat hissedeceğin bir ortamı seçebilir, uzanabilir veya oturabilirsin. Meditatif gevşeklik halinde olumlama cümleleri derin zihinde daha kolay kabul görecektir. Ve şimdi derin derin, sakin ve huzurlu nefesler alarak başlıyoruz. Nefesini takip et lütfen. Tekrar sakin ve derin bir nefes daha alıyorsun ve içine daha rahat odaklandığını fark ediyorsun. Böyle daha rahat ve güvendesin. Oturduğun veya uzandığın yeri hisset. Ayak tabanlarına odaklanıyor ve ayak tabanlarındaki gevşemeyi hissediyorsun. Bu gevşemeyi ayak tabanlarından yukarıya doğru ılık bir dalga şeklinde gönderiyorsun.
Tüm bedenine doğru bir gevşeklik dalgası olarak yayıldığını hisset lütfen. Ve bu gevşeklik ve rahatlama duygusu saç tellerine kadar tüm bedenine, her hücrene yayılıyor. Bu gevşeklik dalgasını en sevdiğin renklerden oluşan bir gökkuşağı gibi düşünebilirsin. İçini ısıtıyor ve seni gevşetiyor. Derin ve sakin nefes alıyorsun. Zihnin gevşiyor ve bedenin gevşiyor. Her nefes alışında kendini biraz daha rahat hissediyorsun. Şimdi sesime ve olumlamalara odaklanabilirsin. Bugüne kadarki hayat deneyimlerinde enerjisi yüksek insanlar gördüğün gibi belki olumsuz enerjiye sahip insanlara da denk gelmiş olabilirsin. Bilmelisin ki olumsuz insanlarla yaşadığın olaylar seni zenginleştirmek ve olgunlaştırmak için hayatına çektiğin insanlardı. Belki hayır demeyi ve sınır çizmeyi, belki de kendi değerine sahip çıkman gerektiğini sana anlatan öğretici kazanımlardı bunlar. Artık geçmiş olaylara seni büyüten deneyimler olarak bakacak bilince sahipsin. O yüzden de şikayet etmek yerine hayatın bu yönünü de kabule hazırsın. Siyah ve beyaz gibi, gece ve gündüz gibi hayattaki ikiliğin yaşamın zenginliği olduğunun bilincindesin. Bu nedenle bu tür insanların varlığına gösterdiğin direnci bırakarak başlıyoruz. Bu son derece önemli. Onlar da var olacak ki kaliteli dostlukların değerini görebilelim. Herkes senin gibi olmayabilir. Ama sen senin gibi saf ve temiz enerjiye sahip insanlarla diyaloğu hak ediyorsun.
Gerek iş yaşamı, gerekse özel hayatındaki geçmiş arkadaşlıklarını olduğu gibi kabul ediyorsun. Yaşandı ve bitti. Senin enerjin yüksek olduğunda ve bilincin yükseldiğinde hayatına çektiğin insanlar da değişiyor. Ve sen şu an buna hazırsın. Bunun için olumsuzu itmeyi bırakıyor ve olumluya zihnini açıyorsun. Hayatta güzel insanlar da var. Hayatta güvenilir, sevgi dolu ve destekleyici arkadaşlıklar da var. Artık bu gerçeği kabul ediyorsun. İnsanlara en başta fazla kredi vermek yerine zamanla ve tanıdıkça hak ettikleri değeri yansıtıyorsun. Kendi değerini daima farkında olarak ilişki kuruyorsun. Eski enerjideki insanlar hayatından çıkmış olabilir. Bu çok normal. Evren boşlukları doldurur. Buna güveniyorsun ve rahatsın. Daha uyumlu ilişkiler hayatına gelmeye başladı bile. Bununla birlikte kendinle olmaktan, yalnız olmaktan da keyif alan bir insansın. Hayatına güven dolu arkadaşlıkları çekiyorsun. Çünkü sen de güvenilir bir insansın. Hayatını sevgi ve ilgisini yansıtan kibar, anlayışlı insanlara açıyorsun. Ortak yönlerinizin çok olduğu, keyifli sohbet edebildiğiniz, geliştirici ve destekleyici arkadaşlıkları hak ediyorsun. Hayat çok renkli ve her karakterde çok farklı insanlara sahip. Senin istediğin özelliklerdeki keyifli, neşeli, pozitif, çözüm odaklı yaklaşan, anlayışlı ve sevgi dolu, destekleyici, yıkıcı egosundan arınmış, kaliteli ve harika insanlar var.
Günümüzde bu insanlar ile karşılaşmak çok daha kolay. Yaşam bu konuda da sana cömert davranıyor. Bu insanlara rastlamak konusunda çok şanslısın. Sen arkadaşlar konusunda şanslı bir insansın. Sen destekleyicisin, onlar da sana karşı destekleyici. Arkadaşlıklarında daima alma verme dengesi var. Hak ettiğin değeri görüyorsun. Aranıyor ve seviliyorsun. Zamanla arkadaşlıkların derin dostluklara dönüşüyor. Sen iyi bir dostsun ve sağlam dostların var. Buna yürekten inanıyorsun. Bu konuda açık ve hazır ve inançlısın. Saf bir enerjiye sahipsin. Ortamlarda aranan bir insansın. Hayattan keyif alıyorsun. Arkadaşlarınla olmaktan keyif alıyorsun. Kendini seviyor ve seviliyorsun. İnsanları seviyorsun. Tüm bu bakış açılarını ve olumlamaları yüreğinde kabul ediyorsun. Yeni deneyimlere hazırsın. Hayatın içindesin. Paylaşmayı seviyorsun. Hayat seni daima destekliyor. Hayata güveniyorsun. Güvenilir, dürüst, şeffaf, kendisiyle barışık, yaşam enerjisi yüksek insanlardan oluşan bir çevren var. Böyle daha doyumlu bir hayatın tadını çıkarıyorsun. Sevgiyle hoşça ol.